Yeremya 46. Bölüm. Rab uluslara ilişkin Peygamber Yeremya'ya şöyle seslendi. Mısır'a ilişkin Yahuda Kralı Yoşiya oğlu Yehoyakim'in 4. yılında Babil Kralı Nebukadnessar'ın Fırat kıyısında Karkamış'ta yenilgiye uğrattığı Firavun Neko'nun ordusuyla ilgili bildiri. Küçük büyük kalkanları dizin, savaşmak için ilerleyin. Atları koşun, beygirlere binin. Miğferlerinizi takın, yerinizi alın. Mızraklarınızı cilalayın, zırhlarınızı kuşanın. Ne görüyorum? Dehşete düştüler, geri çekiliyorlar. Yiğitleri bozguna uğramış, arkalarına bakmadan kaçıyorlar. Her yer dehşet içinde, diyor Rab. Ayağı tez olan kaçamıyor, yiğit kaçıp kurtulamıyor. Kuzeyde Fırat kıyısında tökezleyip düştüler. Nil gibi yükselen, ırmak gibi suları çalkalanan kim? Mısır'dır Nil gibi yükselen, ırmak gibi suları çalkalanan. Yükselip yeryüzünü kaplayacağım. Kentleri de içlerinde oturanları da yok edeceğim, diyor Mısır. Şahlanın ey atlar, çılgınca saldırın ey savaş arabaları. Ey kalkan taşıyan Küşlü, pütlü yiğitler! Yay çeken Lutlular ilerleyin. Çünkü o gün her şeye egemen, egemen Rabbin günüdür. Düşmanlarından öc alması için öc günüdür. Kılıç doyana dek yiyecek, kanlarını kana kana içecek. Çünkü Rab, her şeye egemen Rab, kuzeyde Fırat kıyısında kurban hazırlıyor. Ey erden kız Mısır, Gilat'a git de merhem al. Ama boşuna çok ilaç kullanıyorsun. Senin için şifa yok. Uluslar utancını duydu, feryadınla doldu yeryüzü. Yiğit yiğide tökezleyip, ikisi birlikte yere seriliyor. Babil kralı Nebukadnessar'ın gelip Mısır'a saldıracağına ilişkin Rabbin Peygamber Yeremya'ya bildirdiği söz şudur. Mısır'da bildirin, Migdol'da duyurun, Nof'ta, Tahpanhes'te duyurun. Yerini al, hazırlan. Çünkü çevrendekileri yiyip bitiriyor kılıç. İlahın Apis neden kaçtı? Boğan neden ayakta kalamadı? Çünkü Rab onu yere serdi. Boyuna tökezleyip birbirlerinin üzerine düşecekler. Kalkın acımasızların kılıcı yüzünden halkımıza, yurdumuza dönelim diyecekler. Firavun yaygaracının biri fırsatı kaçırdı diyecekler. Varlığım hakkı için diyor kral, adı her şeye egemen Rab.
Dağlar arasında Tavor Dağı nasılsa, Karmel Dağı deniz kıyısında nasılsa, size saldıracak kişi de öyledir. Ey sizler, Mısır'da yaşayanlar, toplayın eşyanızı, sürgüne gideceksiniz. Nof öyle viran olup yanacak ki kimse oturmayacak içinde. Mısır güzel bir düve ama kuzeyden at sineği geliyor ona. Ücretli askerleri besili danalar gibi onlar da geri dönüp birlikte kaçacak. Yerlerinde durmayacaklar. Çünkü üzerlerine yıkım günü cezalandırılacakları an gelecek. Düşman ordusu ilerleyince Mısır yılan gibi tıslayarak kaçacak. Ağaç kesen adamlar gibi baltalarla ona saldıracaklar. Gür olsa bile kesecekler ormanını diyor Rab. Çünkü çekirgelerden daha çok onlar sayıya vurulamazlar. Mısır utandırılacak, kuzey halkının eline teslim edilecek. İsrail'in Tanrısı, her şeye egemen Rab diyor ki, işte Nof kentinin ilahı Amon'u, Firavun'u, Mısır'la ilahlarını, krallarını ve Firavun'a güvenenleri cezalandırmak üzereyim. Hepsini can düşmanları Babil kralı Nebukadnasar'la görevlilerinin eline teslim edeceğim. Ama sonra eskiden olduğu gibi insanlar yine Mısır'da yaşayacak diyor Rab. Korkma ey kulum Yakup, yılma ey İsrail. Çünkü seni uzak yerlerden, soyunu sürgün edildiği ülkeden kurtaracağım. Yakup yine huzur ve güvenlik içinde olacak. Kimse onu korkutmayacak. Korkma ey kulum Yakup, çünkü ben seninleyim diyor Rab. Seni aralarına sürdüğüm ulusların hepsini tümüyle yok etsem de, seni büsbütün yok etmeyeceğim. Adaletle yola getirecek, hiç cezasız bırakmayacağım seni.